Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, dün rahatsızlığımdan dolayı video yapamadım. Hepinizden tek tek özür diliyorum. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte özellikle 6 Mayıs'ta Merkez Bankası'nın almış veya alacak olacağı kararla ilgili biraz konuşalım istedim. Yarınki Merkez Bankası toplantısında bizler için ne gibi sonuçlar çıkabilir? Bunları hep birlikte değerlendirelim. Özellikle dolar TL kurunda öyle seviyeler var ki Merkez Bankası'nın alacağı kararlar sonucunda bu seviyelere doğru çok sert patlamalar da olabilir. Şimdi Merkez Bankası'nın dolar TL kuru fiyatları üzerinde yapacağı atraksiyonlar da bu videoda konuşacağız. Ve bunlarla ilgili almamız gereken stratejileri sizlerle birlikte burada kurmaya çalışacağız. Özellikle Merkez Bankası faiz arttırırsa dolar TL kuru fiyatları ne olur? Faiz arttırmazsa neler olabilir? Veya sabit bırakırsa, faizleri düşürürse neler olabilir? Hepsini bu videoda sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım. Ardından altına, sterline, euroya, gümüşe hepsine bakacağız. Hepsiyle ilgili beklentilerimizi burada sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza beğeni atmayı unutmaz ve kanalımızı başka mecralarda paylaşırsanız da beni çok memnun edersiniz. Arkadaşlar kanalımız sizlerle birlikte büyümeye devam ediyor. 45.000 abonenin üzerine geçtik. Bana desteğini sunan tüm arkadaşların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ve bundan sonra da kanalıma yeni abone olacak arkadaşların hepsini de bekliyorum. Evet, konuyu fazla uzatmadan hemen dolar TL kuruna geçelim. Arkadaşlar bakın, Merkez Bankası faizleri arttırırsa dolar TL kurunda neler olabilir? Merkez Bankası'nın bir faiz arttırması durumunda dolar TL kurunda ilk etapta 8 TL'ler civarına doğru sert bir düşüş yaşarız arkadaşlar. Şuradaki seviyeye kadar, şuradaki 8 TL civarına kadar ilk etapta sert bir düşüş. Onun ardından da 7.70 civarlarına doğru çekilen bir dolar TL kuruyla karşı karşıya kalırız. O yüzden Merkez Bankası faiz arttırımına giderse dolar TL kuru açısından, yani TL açısından en hayırlısı bir faiz arttırımına gitmesi yönünde gözüküyor. Faiz arttırımına gidilmesi durumunda özellikle yüksek çıkan enflasyonla mücadelede TL'nin zaman kazanabilme olasılığı artacağından dolayı Merkez Bankası'nın şu an itibariyle piyasayı şaşırtmak amacıyla yapacağı en iyi atraksiyon özellikle faizlerde bir miktar arttırma gitmesi olabilir arkadaşlar. Evet, ikinci senaryomuzda dolar TL kurunda faizler sabit bırakılırsa neler olabilir? Evet.
Merkez Bankası faizleri sabit bırakırsa bizler için özellikle arkadaşlar şurada eski faizleri sabit bıraktığı günkü yeri hatırlayalım. Burada 8 TL'ye kadar bir geri çekilme yaşanmıştı. Şimdi tekrardan bir faizleri sabit bırakma durumunda bulunursa Merkez Bankası benim tahminime göre bu sefer dolar TL kurunda geri çekilmeler 8.16 civarına kadar yaşanabilir. Yani bu faiz arttırımında faizi sabit bırakması durumunda benim beklentim dolar TL kurunun 8.16 civarlarına kadar geri çekilebileceği yönünde. Evet, bu Merkez Bankası faizleri sabit bırakırsa dolar TL'nin görebileceği yer. Merkez Bankası ola ki arkadaşlar bir faiz indirimine giderse işte o zaman dolar TL kurunun ben kopacağını düşünmekteyim. Özellikle de dolar TL kurunda şuradan geçmekte olan bir 8.32 civarında direnç bölgemiz mevcut. Zaten dolar TL kuru da buralarda yer etmeye çalışmakta. Bu son birkaç gün içerisinde bir kapanış zaten 8.32'lerden gördük. O yüzden ilk etapta bir faiz indirimi gelmesi durumunda dolar TL kurunda şurada bulunan 8.48 seviyesine doğru giden bir dolar TL kuruyla karşı karşıya kalırız. Ve buranın da ben Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi yapması durumunda 8.58'de bulunan güçlü direnç bölgesine doğru bir anda kendini atacağını düşünmekteyim. Ola ki alımlar fazlalaşır, bir faiz indirimi gelmesi durumunda dolar kurunda alımlar hız kazanırsa bu sefer 8.58'de de dolar TL kuru durmaz. Yukarıya doğru 8.80 hatta 9 TL'ler civarına doğru 1-2 gün sürecek bir yükselişi bu hareket başlatabilir. Ben bunu Merkez Bankası'nın da düşünmüş olacağını farz ederekten herhangi bir faiz indirimine bu toplantıda gitmeyeceği yönündeki düşüncelerimi hala koruyorum. Tabii şu an Merkez Bankası'nın ne karar alacağını sadece Merkez Bankası kendisi biliyor. Onun dışında bilen yok. Merkez Bankası'nın arttırımlarının ardından veya faiz indirimlerinin ardından dolar TL kurunda normal süreçte neler yaşanabilir? Normal süreçte de bizim takip ettiğimiz şuradaki üçgenimiz mevcut zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. Biz bu üçgeni zaten takip ediyoruz. Buradaki bir yükselen üçgenimiz mevcut. Bu üçgen içerisinde de aşağıda 8.16, bizler için. Yukarıda 8.32 direnci gene önemli ve yukarıda 8.48, 8.58 bölgelerindeki direnç bölgeleri takibimizde olacak. Yani Merkez Bankası kurları sabit bırakırsa, herhangi bir değişikliğe gitmezse ben bu 8.48 8.58 aralığı veya 8.16 8.58 aralığında bir dalgalanmanın devam edeceği yönündeki düşüncelerimi hala sürdürmekteyim. Bu durumda biz bu seviyeleri takip edeceğiz. Evet, dolar TL kurunu özellikle Merkez Bankası'nın yapacağı atraksiyonlar sonucu neler olabileceğini sizlerle konuştuk. Şimdi altın tarafına bakalım. Altında neler oluyor? Altında benim hala fikirlerimde herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Altında yukarı yönlü sert hareketlerin yaşanacağını hala düşünüyorum ve 1760 seviyesini çoğu videomda zaten belirttim. Burası çok önemli. Hareketler 1760 1792 civarlarında sıkışmaya devam ediyor. 1792 seviyesi yukarı yönlü kırılımıyla birlikte benim ana hedefim 1850 dolarlar civarına doğru giden bir altın ons bizi takipte kalacaktır arkadaşlar. Özellikle geçen gün altın onsunda bir hareketlenme yaşadık. Fakat bu Janet Yellen tarafından bir nebze de olsa frenlenmeye çalışıldı. Yellen'in yapmış olduğu açıklamalar, biliyorsunuz ABD 2024 yılına kadar herhangi bir faiz arttırımına gitmeyi düşünmüyordu. Fakat Yellen 2023 yıllarına doğru faiz arttırımına da gidebiliriz şeklinde bir açıklama yapınca altın onsu tekrardan 1760 dolarlar seviyesine geri çekildi. Fakat 1760 hala bizim için önemli. 1760 altında bir gerileme görmediğimiz müddetçe altından da korkmaya gerek yok şeklindeki düşüncem hala devam etmekte. Gram altın tarafına baktığımız zaman benim için önemli seviye 474 seviyesi. Biliyorsunuz 474 direnci hala takibimde. 474 direnci üzerinde yerleşmeye çalışan gene bir gram altın devam ediyor. Hareketlerini devam ettiriyor. 474 üzerinde 485 ve 514 TL'ler civarına giden zaman içerisinde bir gram altın izleyeceğimizi ben düşünmekteyim. Gram altında da hareketler 474 üzerine çıktığı ve burada kalıcı olduğu müddetçe ilerleyen dönemlerde 514 TL'ler civarına giden bir gram altın ons bazlı ve dolar TL bazlı bizi karşılayacaktır diye düşünmekteyim arkadaşlar. Gümüş tarafına bakalım hemen. Gümüşte Yukarı yönlü 27 dolarlar ilk etapta beklentimiz biliyorsunuz gerçekleşti. Fakat ana hedef bölgemiz 28 dolarlar civarında olan bir gümüş ons hedefimiz vardı. Gümüş onsta gene sıkışma aşağıda bizler için 25.50 destek bölgesi önemli. Bu 25.50 destek bölgesi üzerinde kalındıkça ben buradaki özellikle 28 dolarlara doğru giden bir gümüş ons ilerleyen dönemlerde kısada bizleri bekleyecek diye düşünmekteyim. 25.50 altında bir kapanış olmadıkça şurada gördüğünüz sıkışma yukarı yönlü kırılıp 28 dolarlara doğru ilk etapta sert hareketler bizi bekleyecektir. Bakın gümüşü şöyle size göstereyim. Özellikle haftalıkta kanalımız yönünü yukarı yönlü çevirmeye başladı. Burada bizlere 28-29 dolarlar civarından geçen bir hedef bölgesi gümüşün onsunda göstermekte. Ve özellikle 25.50 civarında kalan gümüşün onsunun zaman içerisinde 28-29 dolarlar civarına doğru hareketlerini devam ettireceği düşüncem mevcut. Aylıkta da gene baktığınız zaman grafiği şöyle biraz paralelde yataya aldığımız zaman da arkadaşlar trend yönünün açıkça yukarı olduğu ve ilerleyen zamanlarda 30 dolar üzerindeki kapanışlarda da bir ilk etapta şurada gördüğünüz seviyeye doğru 33-34 dolarlar civarına doğru da gümüş ons tarafında ataklar beklentimiz dahilinde. Gümüş gramda bizler için 7 TL seviyesi üzerindeki kapanışlar gene takibimizde olacak arkadaşlar. 7 TL civarına yerleşmeye çalışan bir gümüş gram şu an itibariyle karşımızda duruyor. 7 TL önemli. 7 TL üzerinde kaldıkça ilerleyen dönemlerde 7.24 ve onun üzerinde 7.44 seviyesine doğru giden bir gram gümüşte takibimizde olacak arkadaşlar. 7 TL üzerinde kalındıkça gram gümüşte de yukarı yönlü ataklar beklentimiz dahilinde. Sterlin TL kuruna baktığımız zaman sterlinde bizler için takip ettiğimiz önemli seviyemiz 11.48 direnciydi ve 11.48 direnci üzerinde sterlin TL'de de kalışlar başladı. 11.48 üzerinde sterlin TL'de özellikle takip etmemiz gereken 11.67 direnç bölgesi. Bu da gene dolar TL ve Merkez Bankası'nın alacağı atraksiyonlara göre arkadaşlar yönünü belli edecektir. 11.48 üzerinde kalındıkça yukarıda 11.67 ve 11.80 seviyeleri sterlinde tekrardan takibimizde olacak. 11.80 güçlü direnç bölgesi. Burası dikkatle takip edeceğiz. Merkez Bankası'nın bir faiz arttırma veya faizleri sabit bırakma durumunda da arkadaşlar sterlinde de 11.30 TL'ler civarına doğru geri çekilmeler yaşayabiliriz. Dikkatli olunması gereken bir hafta ve sıkı takipte bulunmamız gereken bir haftaya girmiş durumdayız. Hemen Euro'ya bakalım. Euro'daki hareketlere. Özellikle Euro'da bizler için kritik olan 9.94 desteği demiştik ve 9.94 desteği üzerinde 10 TL civarlarında tutunmaya çalışan bir Euro TL görüyoruz. 9.94'ü sıkı şekilde takipte kalacaksınız arkadaşlar. Bu seviye üzerinde kalındıkça yukarıda 10.14, bu da Merkez Bankası'na bağlı olarak atraksiyonlar gösterecektir ve 10.27 kuvvetli direnç bölgesi sıkı takibinizde olacak. 9.94 altında Merkez Bankası'nın vereceği kararlar sonucu da eğer olumlu faiz arttırımı yönünde veya sabit bırakma durumunda Euro'da da 9.74 civarına doğru geri çekilmeler yaşanabilir. 9.74 Merkez Bankası'nın durumuna göre sizlerin de takip etmesi gereken önemli seviyeler. Faiz indirimi durumunda Euro'da 10 TL üzerine yerleşip yukarı yönlü 10.27 10.35 civarlarına doğru yukarı yönlü hareketlerini sert bir şekilde devam ettirecektir arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, Merkez Bankası'nın yapacağı, alacağı para politikaları kurulu kararları neticesinde kurlarda ne gibi durumlar yaşanabilir? Bu videomuzda sizlerle birlikte bunu anlattık. İnşallah videolarımızın sizlere bir faydası oluyordur. Videolarımızın sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış arkadaşlara mutlaka kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.